Sporx. Mauro Icardi'nin İstanbul'a geliş tarihi. Icardi'nin geliş tarihi. Galatasaray, golcü oyuncu Mauro Icardi'nin transferinde son aşamaya gelmiş durumda. Arjantinli yıldızın İstanbul'a geleceği tarih netlik kazandı. Perşembe günü İstanbul'a geliyor. Galatasaray'ın bonservisini aldığı Mauro Icardi, on üç Temmuz Perşembe günü İstanbul'a geliyor. on milyon euro, dört taksit. Sarı Kırmızılıların P S G ile on milyon euroya anlaştığı öğrenilirken, bu parayı dört eşit taksitte ödeyeceği kaydedildi. Erden Timur şahsi kefil oldu. P S G'nin banka teminatı istediği başkanvekili Erden Timur'un şahsi kefil olduğu da gelen haberler arasında yer aldı. üç artı bir yıllık sözleşme. Aslan, Arjantinli Yıldız ile üç artı bir yıllık sözleşme imzalayacak. Wanda Nara'dan açıklama. Geçtiğimiz gün Icardi'nin eşi Wanda Nara'dan da açıklama gelmişti. İşini seviyor ve yapmaya devam edecek. Instagram paylaşımına gelen soru üzerine Wanda Nara, ben işimi seviyorum ve yapmaya devam edeceğim. Morito da işini seviyor ve yapmaya devam edecek. Birkaç gün içinde İstanbul'a gidecek. Zaten orada da bir evimiz var, ifadelerini kullanmıştı. Taraftarların sevgilisi oldu. Son şampiyon Galatasaray'da yirmi altı maçta yirmi üç gol atan Mauro Icardi, taraftarların sevgilisi olmayı başarmıştı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.